Evet arkadaşlar merhaba. Kangal köpekleri için yine bir mama hazırlığı yapacağız. Onu da sizinle paylaşmak istedik. Öncelikle malzemeleri söyleyeyim ben. Katarken de size neyi neden kattığımı tarif ederim. Ee, tavuk kemiği şöyle göstereyim size. Tavuk kemiği, göğüs kemiğinden ayıklanmış kemikler. Kasapların hepsinden bunu bulabilirsiniz. Sobanın üstüne ben bunu koyayım. O biraz şey yapsın, ısınsın. Üstüne biraz su ekliyorum. Evet arkadaşlar, elimizde bir miktar havuç var. Havucu neden kattığımı soracak olanlar olur illaki. Onlara da şöyle söyleyeyim. Havuç vücutta kaybedilmiş minerallerin yeniden kazanılmasını sağlar. Vücudun kendini yenilemesini sağladığı için biz hayvanlarda da kaybedilen mineraller ne varsa vücudunda onları geri alması için bir miktar havuç katacağız. Bulgur. E, bulgur hayvanlarda enerji verici bir özelliğe sahiptir. Özellikle lifli yapısı sayesinde hayvanları tok tutar. Bizim köpeklerimiz de davarda ve dağda gezdiği için bunu özellikle katıyoruz. Mercimek, mercimek de e, kaslar için çok önemli bir besin aslında. Bunu evimizde de zaten kendimiz e, tükettiğimiz için buradan da biliyoruz bunu. Bilmeyenimiz yoktur zaten. Kas yapısı için çok önemli bir şey. Sindirim sistemine ve bağırsaklarda çok fazla yardımcı olduğu için hayvanlarımızın bağırsaklarına herhangi bir sıkıntı olmasını engellemek amacıyla bunu da yaptığımız, kaynattığımız kemiğin içine katıyoruz. Bunların hepsi karışıyor, kaynıyor. İyice kemikler kendi yağını salana kadar böyle kaynayacak. Sonra bunun içinden kemikleri süzeceğiz. Suyla beraber şu an şey yapacağız. Bayat ekmeklerle beraber arpa unuyla karıştıracağız. Arpa unuyla da karıştırdıktan sonra tamamen tok tutacak. Ve hayvanımızın bütün besin değerlerini, her şeyini karşılayacak şekilde bir mama hazırlamış olacağız. Şimdi kemikleri kaynatıyorsun veya geçenki videomda çiğ veriyorsun diyerekten söyleyenler olmuştu. Şimdi arkadaşlar size de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Eğer köpeklere işkembe yedirirseniz köpeklere iç parazit hapını atmanıza gerek kalmaz ve tüy yapısını düzeltir. Ve biz köpeklerimize haftalık olaraktan işkembe, yani içi temizlenmiş normal işkembe çorbası yapılmak için satılan işkembelerden alıp biz bunu köpeklerimize yediriyoruz. Ve iç parazit hapını da ne olur ne olmaz işimizi garantiye almak amacıyla da biz iç parazitini atıyoruz. Ama illa bizim yemeği pişirdiğimizi, kemiği pişirdiğimizi görmek isteyenler oluyordu. Onlara da bu şekilde bir tarif yapmış olalım.
Bunun devamına da tekrardan köpeklere verirken size ekini yaparım. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.